Haydi bakayım ablam. Dön, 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 dön ablam.
Tamam ha, bırakın ben kendi işimi kendim yaparım. Evet. Ha oldu vallahi. Uy anam.
Hop, hop, hop. Hop.
Tamam tamam ha tamam.
Ya yengem ne yapıyorsun? Ha? Yaptığın iş mi senin?
Ne var ula? Aa okuzlar giremeyecek diyorsam giremeyecek yani o kadar. Ha bak. Sen yoksa ba erkek dayanışması mı yapıyorsun?
Tövbe ya, erkekliğin canı cehenneme. Ben senin bu hamile halinle başına bir şey gelecek diye korktum, anlıyor musun? Hadi in de ben asayım, ne diyorsun?
İstemez, istemez ha. Ben kendi işimi kendim yaparım. Hamileyiz diye hasta değiliz herhalde. Sen elini kebabıyla benim işime karışma. Haydi.
Paşa gönlüm bilir yengem. Ha sustum.
İndirin la. Tutun beni tamam. Tamam la tamam ha indik. Nasıl? Ha güzel Nizami asmış mıyım? Bir bakın bakalım.
Şerefime güzel olmuş. Cetvel gibi duruyor. Eline koluna sağlık.
Restorana da esprili bir hava kattı. Renk getirdi vallahi.
Hi alaka.
Ablacığım, biz de girmeyeceğiz mi?
Şükrü boş konuşma. Allah'ım ya Rabbim bana bakın. Bunu buradan kimse indirmeyecek anladınız mı?
Sen hiç merak etme Yıldız abla, o iş bende.
Höst lan. Sana ne oluyor oğlum? Buranın fahri bekçisi benim, anlıyor musun? Güvenlik bizde, rahat ol.
Ula bana bakın kavga etmeyin ha tamam. Kardeş kardeş kollayacaksınız tabelayı anladınız mı? Bana bakın. Aman diyeyim ha. Aa o kız bu kapıdan içeri girmeye kalkarsa ben görmeden hemen def edeceksiniz anladınız mı? Halli bu. Bana oradan bir durum saraydı.
Oho sardım bile, al. Afiyet bal olsun.
Uy Allah razı olsun.
Shit. Yıldız Mam hala çok sinirli.
Bu sefer çok zorlayacak babamı.
Bana bakın, babamın yanında sakın böyle konuşmayın ha. İnsan lafın üstüne babam arıyor.
Abo.
Feride, kızım. Asayiş Berkemal mi?
Anlamadım.
Yani mavişimi diyorum. Sinirli mi, hırçın mı, asi mi? Yani benim için orada bir tehlike var mı?
Yok babacığım yok. Yani Yıldız abla gayet iyi. Bence hiç dert edecek bir şey yok şu anda.
Güzel. Ne tutuyorsun o zaman beni? Tutma beni.
Biz dayak yersin bak. Bak. Kendine gel ya.
Tamam. Mavişim gayet sakinmiş. Operasyona başlayabiliriz.
Ah sakinmiş. Yandık. Fırtına dönecek. Sessizlik kesin bittik yani.
Mevzu mavişimse fırtınayı soluğumla boğarım ben.
Ya Kuzey bak canımsın, pampamsın. Ben seni çok iyi anlıyorum da sen de beni anla oğlum. Acacın ölmek istemeyeyim lan. Hallibo'nun dürümlerinden, bacımın kavurmalarından bir lokma yiyeyim ya.
Pampacığım biz mavişime şovumuzu yapalım. Ondan sonra ben ellerimle besleyeceğim seni. Ekipman hazır mı?
Çekil lan. Kaçıl.
Beni affet. Kaybetmek için çok erken, sevmek için de çok geç. Beni affet. Bir adım kalmalı geriye, kırılmış şeylerin nihayetinde, yalnızlığın eşiğinde. Beni affet. Ben seni sevdiğim zaman bu şehirde yağmurlar yağardı. Ben seni sevdiğim zaman bu şehirde ayrılık kurşun gibi ağrıdı. Ben seni sevdiğim zaman bu şehirde yağmurlar yağardı. Beni affet. Şiirler gözlerini, şarkılar saçlarını söylemedi. Beni affet. Bir adım kalmalı geriye, kırılmış şeylerin nihayetinde, eşiğinde beni affet. Ben seni sevdiğim zaman bu şehirde yağmurlar yağardı. Ben seni sevdiğim zaman bu şehirde ayrılık kurşun gibi ağrıdı. Ben seni sevdiğim zaman bu şehirde yağmurlar yağardı. Beni affet.
Böyle küçücük, az birazcık bekleteceğim seni, tamam mı?
Güzel oldu. 10 numara.
Aynen öyle. Sen hiç merak etme.
Heh.
Hazır mısın?
Evet. Ne yapacak acaba? Çok merak ediyorum. Gül falan mı aldı bana ya? Aman canım abisi. Aa. Zalımın kızı. Ben hastalıktan yeni çıktım. Bu yapılır mı insana zalımın kızı ya?
Nasıl yani, aşk olsun ha? Ne yaptım ki? Neyim neyini beğenmiyorsun? Sıcak su döktüm ya sağa. Daha ne istiyorsun?
Ne mi istiyorum? Bağışlanmak, affedilmek istiyorum. Maviş gözlerinde kaybolmak istiyorum. Merhamet istiyorum. Şu öküzü bağışla, affet istiyorum.
Ben de sağ verecek merhamet kalmadı. Anladın mı? Kalmadı. Haydi çık dışarı. Bak, yukarıda ne yazıyor? Öküzler giremez. Anladın mı?
Mavişim.
Aman üzülme Vedat. Bu kadılar da serenat yapana bir kova su boşaltmak gelenek olmuş zaten. Osman da bana yapmıştı, kendimden biliyorum.
Hem sıcak su döktüğüne göre hala sana kıyamıyor demektir.
Hı?
Ama bir an önce eve dönmezsek soğuk suyla şoklanabilirsin de babacığım.
Evet.
Sana yazıklar olsun Pampa. Koyun et derdinde, kasap can derdinde. Kasap can derdinde, evet.
Şunları.